İçişleri Bakanlığı terörle mücadele kapsamında sürdürülen operasyonlarda son bir hafta içinde 17'si ölü, 11'i teslim, 7'si sağ olmak üzere 35 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı diyelim ve devam edelim. 1,5 yıldan beri Silivri İlçe Emniyet Müdürlüğü görevini yürüten Hakan Çalışkan makam odasında ölü bulundu. İstanbul Emniyetinden yapılan açıklamaya göre Çalışkan beylik tabancasıyla canına kıydı.
15 Temmuz direnişi şehitlerini ve gazilerini rahmetle ve minnetle bir kez daha anmak istiyorum.
Silivri İlçe Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan makam odasında ölü bulundu. 2 yıl önce evlenen müdürün cansız bedenini özel kalemi buldu. Haberi alan meslektaşları Silivri Emniyetine akın etti. İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan da olay yerine gelerek bilgi aldı.
Söyleyecek bir şey yok.
3. Sınıf Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan, İl Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan'ın özel isteğiyle Silivri Emniyeti'nin başına getirildi ve o tarihten itibaren çetelere yönelik sıkı bir çalışma yaptı.
15 Temmuz'daki darbe girişimi sırasında da İstanbul'da görevliydi. İl Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan tarafından 26 Aralık 2016'da Silivri'ye atandı. Uyuşturucu tacirlerine yönelik önemli operasyonlara imza atmıştı.
Silivri İlçe Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan iddiaya göre gece bir sıralarında makamına geldi. Sabah saatlerinde ise bir polis memuru izin almak için özel kalemin yanına çıktı. Özel kalemi de kapıyı çalıp içeri girdiğinde Çalışkan'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Makamında ölü bulunan Silivri İlçe Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan'ın cansız bedeni şu anda cenaze aracıyla adli tıp morguna kaldırılıyor.
Yapılan incelemelerin ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü 3. Sınıf Emniyet Müdürü Hakan Çalışkan'ın henüz bilinmeyen bir nedenle intihar ettiğini açıkladı.